Can you feel the fire in these eyes? Keep me in your sight. Feel the fire.
Bugün sizlere denetleyici ve düzenleyici sistemlerini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sinir sistemimiz ikiye ayrılır: merkezi ve çevresel. Merkezi de kendi arasında ikiye ayrılır: beyin ve omurilik. Gördüğünüz gibi beyinde de beyincik ve omurilik soğanı denen yapılar vardır. Beynin görevi hafıza yönetim merkezidir. Hormonları kontrol eder ve duyu organları da kontrol eder. Beyincik de hemen beynin altında yer alır. Beyinciğin görevi de denge merkezidir. Önemli bir yerdir. Eğer beyinciğimiz olmasaydı yere düşerdik. Omurilik soğanı. Omurilik soğanı çiğneme, yutkunma, hapşırma, dolaşım, solunum ve boşaltım sistemi gibi yapıları kontrol eder. Omurilik de refleksleri kontrol eder. Refleks nedir? Refleks ani ve istemsiz yaptığımız hareketlere dener. Mumu elime koyduğumda mesela çekiyorum. Bu da bir refleks örneğidir. Çevresel sinir sistemimiz ise tüm vücuda bağlı olan sinirlerdir. Beyin ve omurilikten çıkarak tüm vücuda bağlanır. Çevresel sinir sistemi beyine gelen çevreden gelen uyarıyı beyine iletir ve beyin orada bir cevap oluşturup o organa yönlendirir. Çevresel sinir sistemi böyledir. Ve şimdi gelelim iç salgı bezlerine. İç salgı bezleri beşe ayrılır. Tiroid bezi, hipofiz bezi, pankreas, böbrek üstü bezi ve eşeysel bezler olarak ayrılır. Şimdi hipofiz bezi büyüme hormonu salgılar. Eğer hipofiz bezimiz olmasaydı çocuk gibi kalırdık. Tiroid bezi boynunun alt kısmında kelebek şeklinde bulunur. Tiroksin hormonu salgılar ve enerji ihtiyacını karşılamakta yararlıdır. Pankreas insülin ve glukagon hormonu salgılar. İnsülin hormonu kan şekeri tavan yaptığı anda normal seviyeye düşürür ve glukagon hormonu kan şekeri çok düştüğünde hemen aynı noktaya getirir. Böbrek üstü bezleri korku, heyecan, mutluluk ve şaşırma durumlarında adrenalin hormonu salgılar. Eşeysel bezleri ise dişi ve erkeklik üreme organlarının gelişmesinde yardımcı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.